Biliyorum, oyunun çıkması üzerinden yaklaşık 5 ay geçti ve oyunla alakalı bir sürü içerik yapıldı. Bu videoya bakıp neden şimdi diye soruyor olabilirsiniz. Haklısınız da ama maalesef bende çıktığı zaman direkt gidip FIFA'ya 60 dolar verecek FIFA aşkı yok. Ben futbol oyunlarında online'dır işte takım kurayım, kart açayım adamı olmadığımdan genelde bir FIFA'yı aldığım zaman 2-3 sene oynarım. Her sene kariyer modlarına getirdikleri uftan puftan yenilikler beni oyunu almaya teşvik etmediğinden 2-3 sene bekleyip yaz sonuna doğru çok ucuzlayan FIFA'yı alır ve bir süre onu oynarım. 18'den 22'ye, 22'den 24'e, 24'ten de 25'e şeklinde giden bir FIFA geçmişim var. E şimdi diyebilirsiniz üst üste alıyorsun. İçerik üretmeye başladığımdan beri indirime girdikçe edinmeye çalışıyorum diyeyim. Şu ana kadar oyunu yaklaşık 70 saat kadar oynadım. Ki bu süre yıl içinde eminim çok daha yukarılara çıkacaktır. 70 saatlik sürenin yeterli olduğunu düşünerek de bu videoyu yapmaya başladım. Tıpkı her sene olduğu gibi oyunda en çok vakit geçirdiğim yer olan teknik direktörlük kariyeri bu sene güzel güncellemeler almış. Öncelikle oyundaki şu squad saçmalığını artık kapatabiliyorsunuz. Oyuncunun reytingini, maaşını direkt görebilmek oyunu hızlandırıyor. Oyundaki taktik kısmı kesinlikle önceki FIFA'lara göre önde. Her bölgeye istediğiniz oyuncu tarzına ve oynama şeklinize göre görev atayabiliyorsunuz. He derseniz bu çok mu önemli? Kesinlikle değil. Oynarken ben bunun etkisini hiç hissetmedim. Ama oyundaki RP hissini bayağı bir arttırdığını söyleyebilirim. Sosyal medya bu sene oyuna gelen güzel eklentilerden biri. Eski sıkıcı ekrandan kurtulup buna geçilmesi güzel olmuş. Ama aynı basın toplantıları gibi bir süre sonra sürekli aynı şeyleri görmeye ve yapmaya başlıyorsunuz. Oyunda transfer yapmak hala 5-6 sene öncesiyle aynı. EA'in buraya ufak tefek şeyler dışında hiçbir yenilik getirmemesine tamamen tembelliklerine bağlıyorum. Ama altyapı tarafını bayağı geliştirmişler. 14 yaşından hatta 13 yaşından oyuncular bile çıkarıp yetiştirebiliyorsunuz. Altyapıya turnuvalar da getirmişler. Diğer takımların alt yaş kategorileriyle maç yapabiliyorsunuz. Bu maçlar Ultimate Team'e getirilen Rush moduyla aynı. Kaleci ile birlikte 5v5 maç yapıyorsunuz. Normalde online şekilde FIFA oynamayı sevmem ama bu sene bir farklılık oldu. Videoyu eklemek için videoda bahsederim azıcık oynayayım diye girdiğim Ultimate Team'den gayet keyif aldım. Paket açmak, paketten çıkan oyuncu ile kadro kurma görevlerini vesaire tamamlamak çok keyifliydi. Oyun modları hakkında Squad Battles ve Rush dışında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü ben daha çok görev yapıp paket açmakla ilgilendim. Squad Battles'ı atlıyorum. Zaten her sene oyunda olan çok eğlenceli, chill bir oyun modu. Rush bu sene oyuna eklenen ve Volta modunun yerine gelen ki Volta'dan çok daha eğlenceli 4v4 şekilde kapıştığımız bir oyun modu. Mavi kart gibi kendine has kuralları da var. Oynarken keyif aldım. Oyuncu kariyerinde şu 70 saatlik süren boyunca 10 saat kadar oynamışımdır. Şu anlık gördüğüm şeylere bakarsam önceki senelerdekiyle aynı. O yüzden üstüne konuşabileceğim pek bir şey yok. Bu sene ilk defa nedense oyuncumu oluştururken kısıtlı olduğumu hissettim. Gerek kıyafetler gerek yüzler her şey önceki oyunlar ile aynı. Her sene teknik direktör olarak aynı siviti giymekten, oyuncu oluştururken aynı gol sevincini, aynı saç stilini kullanmaktan bıktım. Şurayı bir el atın ya. Dövmeleri nedense sunucuları bağlıyken kullanamıyoruz. Bu da bayağı bir saçma yani. Gereksiz. Niye böyle bir şey var onu da bilmiyorum. Oyunun teknik ve bu sene eklenen yeni şeylerinden bahsedecek olursak ilk olarak Galatasaray ve Fenerbahçe'den başlamak istiyorum. Oyunda iki takımın da statları ile birlikte bulunuyor. Ve 3 büyük takımdan birçok oyuncunun da yüzünü oyuna eklemişler. Bu da beni sevindiren bir eklenti oldu. EA biliyorsunuz ki kadın futbolunu oyuna eklemeye çalışıyor. Bu sene artık kadın futbolunda da kariyer yapabiliyorsunuz. Tabi bu 5 lig ile kısıtlı. Bu liglerde İngiltere, ABD, Fransa, İspanya ve Almanya. Oyuna POV kamera eklenmiş. Ben bu kamera açısını çok beğendim. Bazı olayları oyuncunun gözünden izlemek güzel oldu. Her sene yav gene aynı şey deyip deyip tekrar bir şekilde kendimi teknik direktör kariyerinin başında buluyorum. Canım futbol çekince maalesef oyunlarda tekel haline gelmiş durumda FIFA. Ve bu rekabetsiz ortam maalesef biz oyuncuları hiç ama hiç yaramıyor. Umarım yakın zamanda kendilerini yakalayacak ve yenilik yapmaya zorlayacak bir oyun çıkar da daha kaliteli futbol oyunları görürüz.